Arkadaşlar yani e, bir soru vardı. <clears throat> İşte sence erkekler aldatır mı? Şimdi arkadaşlar ben kimse için demeyeyim. Ben kendi çevrem için yani. Çünkü burası YouTube sonuçta, yasak yani bu tarz konuşmak. E, tabii ki de her erkek aldatır. <laughs> Yani kendi hayatımdakilerden bahsediyorum. E, bir erkeğin aldatmamasının imkanı yoktur. E, özellikle zaten en başta yasak filmleri bile izler senin yanında. Ne bileyim, izleyelim der yani. Ne bileyim, e, başka kadınlara bakar. Bakmak da bir aldatmak. E, başkalarını arzular, hoşlanır. E, affedersiniz, çıplak bir kadın olsa bakar. Rus görse bakar. Yani e, bir erkeğin hele yatakta başka kadın olsa o mis der yani. Bir erkeğin başka bir kadın olmama ihtimali sıfır. Benim hayatımdakiler. E, kimseyi söylemiyorum gene. Peki Merve sen neye bakıyorsun? Tabii ki de arkadaşlar kariyer olacak, parası olacak. <clears throat> Yani e, en azından böyle hakaret etmeyen, e, yakışıklı, e, hakaret etmeyecek, yakışıklı olacak, emir vermeyecek benim için önemli olanlar. Yani antisosyal, sosyopat, psikopat olmayacak yani. Ay. Bunların hiçbiri olmayacak tabii ki de. Ee, ya şunu unutmayın, kendi psikolojinize göre bulursunuz. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Sen hastaysan karşındaki de hastadır. Mesela diyorsun ya annemin kaderini yaşıyorum. Niye? Çünkü annenin yani babanla birebir aynısını buluyorsun. Çünkü tanınan bir şey ve senin de psikolojin bozuk yani. Sen ne kadar sağlıklı olursan, <clears throat> ne kadar bunu psikologla e, halledebilirsen o kadar düzelirsin. Ya da ne kadar deli olmazsan deliyi bulmazsın. Basit. Deli deliyi çeker arkadaşlar, net. Sadıklık konusunda asla hiç kimse sadık olamaz. Ee, kadın da erkek de olamaz bakın. Yani ben kendimden bahsedelim. Yani bütün böyle çevremi anlatıyorum. İmkansız bir şey. Ee, o, o anlıktır arkadaşlar. Yani hani bir erkekten sadece benim ol, ben, beni sev, ben seni seveyim, böyle bir dünya yok. Hiçbir zaman olmayacak ne kadar istemesek de bunu. Ee, dolayısıyla hani baskılamanın bir anlamı yok diye düşünüyorum.
Yani arkadaşlar daha çok mantığa, paraya, e, kariyere, daha çok böyle en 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 zaten bizde hipergami var bütün kadınlarda. En ha, hangisi ise para konusunda da öyle. Ona bakacaksın yani, yoksa beni sevsin, bana ölsün bitsin. Ben zaten istemem. Çünkü salak olmaya gerek yok. Yani yüzde yüz güvenmedikten sonra ben niye onu seveyim, o niye beni <laughs> sevsin, salak mı yani? He, bunu erkekler maalesef yapamıyor. Yani onlar istiyor ki ben ölüp biteyim, o ölüp bitsin ama gene de ben aldatayım istiyorlar. O aldatmasın filan. Böyle bir dünya yok. Yani kısacası arkadaşlar yüzde yüz güvenmediğin kişiyi sevme zaten. Yani ben evlendiğim zaman da bilin ki zaten salak değilim herhalde. Karşıdakine hiçbir zaman güvenmem.